Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Passat B sekiz iki bin on yedi Trendline. Trendline aracımıza Highline Stop ve L E D far uygulaması yaptık arkadaşlar. Yak stopları gördüğünüz gibi. Yak sisleri ve aynı zamanda arkadaşlar aracımıza L E D far uygulaması yaptık. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Passat B sekiz Trend aracımıza L E D stoplarımızı uyguladık. Gel hocam gel. Gel serbest. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.